Bern şehrini geziyoruz. Şu an bulunduğum cadde Old Town. Arkamda gördüğünüz tamamen bir yürüyüş yolu. Burası Bern şehrinin tam kalbi, tam merkezi. Arkamda gördüğünüz kule Käfigturm. Bu anıtta şurada gördüğünüz şekillerde ayı resimleri var. Burada hayatım boyunca gördüğüm en saçma olayı sizlere taşımak istiyorum. Önünde bulunduğum yapıt Bern Katedrali. Şu an Bern Katedrali'nin giriş kapısının üzerindeki iki yüz tane figürü görüyorsunuz. WELTHANE kanalı olarak bugün İsviçre'nin Orta Çağ'dan kalmış başkenti, tarihi dokusunu koruyan bu şehri gelin bugün birlikte keşfedelim. Bern şehri iki bin yirmi iki yılında yüz kırk üç bin beş yüz kişilik nüfusu ile İsviçre'nin en kalabalık beşinci şehri olmuştur. Yine Bern şehri aynı zamanda Bern kantonunun başkenti ve kantonda toplam yirmi dört tane şehir bulunmaktadır. Bern şehrinin girişinde bizi tarihi bir ortaçağ köprüsü karşılıyor. Arabanızı hemen köprünün üstüne park edebilirsiniz. Saati iki nokta yirmi frank. Yani İsviçre geneline göre çok ucuz bir fiyat. Yaklaşık buraya bir üç dört saatlik arabanızı park ettikten sonra köprüden analog saate kadar, astrolog saate kadar bir buçuk kilometre yürümeniz gerekiyor. Bu tarihi çarşının ortası Arnavut kaldırımlarından oluşuyor ve sağlı sollu dükkanlar kemer şeklinde yapılmış. Üstü dükkan, altı da mahzen şeklinde dükkan ve yürüyüş yolunun tamamen üstü kapalı. Aynı İstanbul'daki Mısır Çarşısı veya Kapalı Çarşısı izlenimi oluşturuyor. Yine arkamdaki çeşme Bern şehrinde onlarca bu çeşmeden mevcut. İsviçre'deki böyle çeşmelerin tamamından su içebilirsiniz. Buranın suyu enfes. Şu an bulunduğum cadde Old Town, bu şehrin eski şehri. bin dokuz yüz seksen üç yılında UNESCO Dünya Mirası listesine alınan bu ca-, bu caddeyi kesinlikle yürüyerek gezmenizi tavsiye ediyorum. Arkamda gördüğünüz tamamen bir yürüyüş yolu. Yolun hem sağ tarafında hem sol tarafında, özellikle burası sürekli yağmur aldığı için üzeri kapalı olan kemerlerden oluşmuş yürüyüş yolu. Şehrin başından tam ortasına kadar tamamen bu kemerli yol hakim. Bu yürüyüş yolunda sırasıyla turistik eşyalar satan veya herhangi bir eşya satan mağazalardan oluşuyor. Yine bunların altında da mahzen şeklinde dükkanların mevcut olduğunu görüyoruz.
Old Town'un, eski şehrin tam merkezinde yer alan Astrolog Saat. Bu saati Çek Cumhuriyeti'nin başkenti Prag'dan da hatırlarız. sekiz yüz yıllık bir geçmişi olan, özellikle İsviçre çakılarıyla ve saatleriyle ünlü olan bir şehir, sekiz yüz yıllık geçmişi olan bu saati yakından görmenizi ve üzerine çıkmanızı tavsiye ederim. Her saat başında aynı Prag'daki saat gibi bir gösteri sunuyor. Onun için turistler her saat başından beş dakika önce gelip burada sıraya geçip o manzarayı izlemek istiyor. Şu an bulunduğum yer Bern şehrinin Old Town'u, eski şehrinin tam merkezi. Astrolog saatine sadece on metre uzaklıkta. Burası bin dokuz yüz üç bin dokuz yüz beş yıllarında hepimizin tanıdığı Albert Einstein'ın ailesiyle birlikte iki yıl yaşadığı ev. Burada görelilik kuramını burada bulmuştur. Bern şehrinde yolu düşmüş birisinin mutlaka burayı ziyaret etmesini tavsiye ederim. Giriş beş frank. Arkamda gördüğünüz kule Käfigturm. bin iki yüz elli altı yılında inşa edilmiş olan bu eser bin altı yüz kırk yılında şehir konseyi tarafından alınan bir kararla bin altı yüz kırk bir bin altı yüz kırk dört yılları arasında yeniden inşa edilmiş. Şehrin genişletilme çalışmalarında şehre giriş kapısı olarak inşa edilen, e, bu yapıt zaman zaman hapishane olarak, silah deposu olarak, gözetleme kulesi olarak kullanılmış. Günümüzde ise kültürel faaliyetlerin devamı olarak kullanılmaktadır. Bern şehrinin her köşesinde, her sokağında böyle gördüğünüz gibi çeşmeler var. İsviçre'de böyle gördüğünüz çeşmelerin tamamının su içilebiliyor. Şimdi bu anıtta şurada gördüğünüz şekillerde ayı resimleri var. Ben Almanca kelime karşılığı olarak ayı demek zaten. Ama bu anıtın en üstünde oturmuş bir insan var. Biraz canavara benziyor. Ağzına ise bebekler almış, bebek yiyor. Ne manaya geldiğini bilmiyorum ama turistlerin en çok fotoğraf çektirdiği çeşmelerden bir tanesi de bu. Bern kentinde birçok uluslararası kuruluş ve şirketin genel merkezi de bulunmaktadır. Bu nedenle Avrupa'nın en önemli ekonomik ve siyasi konumlarından birisidir. İsviçre'nin başkenti Bern'de yaşayanların büyük bir bölümü Almanca konuşurken kentte az da olsa İtalyanca ve Fransızca da konuşulmaktadır.
Şu an bulunduğum yer Bern şehrinin en turistik anıtı olan Astrolog Saati'nin önündeyim. Burada, burada hayatım boyunca gördüğüm en saçma olayı sizlere taşımak istiyorum. Şurası en önemli tarihi eser. Buraya tuvalet yapmışlar. Kapısı yok. İnsanlar tuvaletlerini bu anıtın duvarına yapıyor. Bence çok saçma. Önünde bulunduğum yapıt İsviçre'nin en büyük Bern şehrinin katedrali. Yaklaşık yüz metre yüksekliğinde olan bu katedrali gelin birlikte en üstüne çıkıp bütün Bern şehrini panoramik olarak seyredelim. Şu an Bern Katedrali'nin giriş kapısının önündeyim. Kapının üzerindeki iki yüz adet olan figürün bize anlattığı sanatsal anlatım kıyametin senaryo tasviri. Gelin birlikte katedralin en üstünden şehri görelim.
Bern şehri, Alp dağlarının tam göbeğinde bulunan İsviçre'nin neredeyse her kısmı gibi karasal iklimin hüküm sürdüğü bir bölgedir. Her mevsim yağışlı olan kent en çok yağışı Ağustos ayında alır. Bern'deki en soğuk dönem sıcaklıklarının sıfır ile eksi iki dereceler arasında dolandığı Ocak ayı olurken en sıcak dönem ise sıcaklıkların yirmi dereceye kadar yaklaştığı Temmuz ayıdır. Bern için en uygun gezi tarihleri Mayıs, Haziran, Temmuz ve Ağustos, Eylül aylarıdır. Bern'e İstanbul'dan direkt uçuş bulunmazken İsviçre'nin diğer şehirleri Zürih, Basel ve Cenevre'ye uçakla gidip trenle yapacağınız keyifli bir yolculukla şehre ulaşmanız mümkündür.